Doya doya yaşadım dünya hayatını. Ebedi benim olacak zannettim tüm cihanı. Umarsızca işledim bütün günahları. Hoşuma gidiyordu, düşünmedim yarınlarımı. Hata üstüne hata, isyan üstüne isyan. Yoktu benim gibi Allah yoluna uğramayan. Hatta bu rezilliklerimi kalmamıştı duymayan. Zavallı halimle gidiyorum artık dünyadan. Şimdi tüm benliğimle buldum beni yoktan yaradanı. Artık ölüm korkusu sardı her yanımı. Affeder mi bilmiyorum bu yaptıklarımı. Dediler onun merhameti çok, kuşatır tüm cihanı.